Bugün Muharrem ayının onu yani Aşure günü. İstanbul'da özel bir okul bu mübarek gün öncesinde e, dün veliler ve öğrencileri keyifli ve lezzetli bir etkinlikte buluşturdu. Paylaşmanın, birlikteliğin adı olan Aşure günü öncesinde İstanbul'da özel bir okul aşure yarışması düzenledi. on beş veli aşurelerini Oktay Usta başkanlığındaki jüriye sundu.
Muharrem ayındayız. Paylaşma niyetiyle yapmışlar. Ee, Rabbim Muharrem ayında herkesin dualarını kabul etsin.
Şu anda Urfa yöresine ait bir tarzla yapılmış aşure yiyeceğiz, onu tadacağız. Ee, diğerleri de gerçekten çok güzeldi. Devamında da böyle yan gözle bakıyorum diğerlerine de haksızlık etmeyeyim diye. Ee, onlar da güzel gözüküyor. İşimiz zor.
Çok güzel aşureler yapmışlar.
Evet,
Urfa, görselleri olsun, sunumu olsun, tadı olsun çok güzeller.
Jüri aşurelere sunum, lezzet ve kıvam üzerinden puan verirken Oktay Usta da iyi aşurenin püf noktalarını anlattı.
Nohut ve fasulye ayrı ayrı haşlanıyor. Ama e, haşlanmadan evveli bunlar e, hepsi akşamdan ayrı kaplarda ıslandıktan sonra, ayrı pişirildikten sonra kazanın içerisine alınıyor. Orta kıvamda olacak, rengi beyaz olacak. İçerisine süt olacak, hiç nişasta olmayacak, kıvamını buğday ve pirinç bağlayacak. İşte o zaman e, şeker orantısı da çok olmadığı vakit güzel bir aşure ortaya çıkar.
Yarışmanın birincisi ilk kez aşure yapan Pınar Aslan oldu.
İlk aşure deneyimim aslında. Ama hem ilk yapıp hem birinci olmak hakikaten ayrı bir gurur verdi.
Jüri iki yarışmacıyı da özel ödüle layık gördü.
Yarışmaya katılan bütün yarışmacı...
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Hoşçakalın.